Merhaba arkadaşlar, Dünya Kupası serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle puan durumuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hatırlatma yapalım. Gana ile 1. sıradayız. 2 avaraj 4 puan. 2. sırada Portekiz 1 avaraj 4 puan. Uruguay ve Güney Kore birer puanda ve eksi 1 eksi 2 şeklinde ilerliyor arkadaşlar. Şöyle bir durum var. G grubuna geldiğimiz zaman arkadaşlar İsviçre 1. sırada. Biz biliyorsunuz bu H grubundan çıktığımız zaman G grubunun mesela birinci olarak çıktık. G grubun ikincisiyle eşleşeceğiz. Burada da şöyle bir tehlike var. Brezilya 3. sırada şu an. Kamerun'la oynuyor onlar da. Kamerun'u yenerlerse eğer, Sırbistan'da İsviçre'ye puan kaybederse, yani beraberlik falan da olursa Brezilya ikinci olacak ve biz H grubundan birinci çıkarsak G grubunun ikincisiyle karşılaşacağımız için arkadaşlar Uruguay maçı, yani önümüzdeki maç Uruguay maçı olacak. Uruguay maçında beraberliğe oynayabiliriz bu maçta. Yani bir strateji yapabiliriz arkadaşlar açıkçası. Strateji yapmak istiyorum. Çünkü ilk 16 turunda Brezilya ile karşılaşmak istemiyorum. Hatta şöyle bir şey olacak. Portekiz birinci olursa Brezilya ile karşılaşacak. Bu iki büyük milli takımdan bir tanesi orada elenecek. Yani birbirlerine kırdırmış olacağız onları. Maça doğru ilerleyelim. Maçın şekillenmesine göre hareket edebiliriz. Böyle bir strateji yapabiliriz. Yani kazanmak için tabii ki oynayalım ama bakalım durumlara göre maçın sonlarına doğru beraberlik içinde maçı bırakabiliriz. Yani ilk yarıda skoru gösterecektir. Brezilya eğer kazanmaya doğru giderse, mesela bir fark attıysa 2-0 falan, onlara bakarız. İlk yarıdaki maç sonuçlarına bakarız. İlk yarıda Kamerun Brezilya maçının ilk yarının sonucunu gösterecektir bizlere. Maça doğru ilerleyelim arkadaşlar. Öncelikle şu şekilde formayı bir değiştirmek istiyorum. Uruguay formasında sıkıntı yok. Şu şekilde klasik mavi tondaki formasıyla oynasınlar. Biz de beyazdan şey yapalım çünkü mavi biraz şey yapacaktır. Yakın olduğu için karıştıracaktır yani ortalığı. Kış ayı diyor. Kış ayı mı? Katar'da ne kış ayı lan? <laughs> 18 hava durumu açık. Şunu kısmen açık yapalım. Muhtemelen kapalı görünecek gibi görünüyor. Ayarlarımızı da yaptık. Formamız da hazır. Albay Stadyumunda oynuyoruz gene. Gruplarda herhalde aynı şeylerde oynayacağız. İlk 16 da falan değişecek galiba. Çeyrek final falan oynarsak yani. Hakemin ismi Fitzroy McHardy olarak görünüyor. Efsanevi ayarındayız. Bölümümüzün maçına doğru, Uruguay maçına doğru ilerleyelim arkadaşlar. Rakip Uruguay. Gruptaki grup aşamasındaki son maçımız. Uruguay maçına çıkıyoruz. Rakipte çok tehlikeli isimler var. Luis Suarez, ondan sonra Cavani, Darwin Nunez gibi, Valverde gibi arkadaşlar. Bayağı tehlikeli oyuncular var gerçekten. Oyuncular Seronomi için Çocuklarla birlikte çıktı. Ekranlarda Luis Suarez ve Darwin Nunez yan yana, ikisi birlikte oynayacaklar. Çift forvet oynayacak muhtemelen Uruguay. Taktiğe de bakmadık bu arada. <laughs> Nasıl oynadıklarına baksaydım keşke, iyi olurdu. <laughs> Gana milli takımın yıldızları da ekranlarda arkadaşlar. Çok uzatmadan maça doğru ilerleyelim. Santra'yı Uruguay yapıyor. Başladı maç. Büyük maç başladı. Gruptaki her şeyi belli edecek maç. De La Cruz sağ kanattan sol kanattan geliyor şimdi. Topu kaptırmak üzereydi. Yadom kapamadı topu. Aa, Luis Suarez bir anda kaleciyle karşı karşıya kaldı ama Ofori kornere çeldi topu. Dakika 3. Uruguay Luis Suarez'le ilk tehlikeli atağını gerçekleştirdi. De La Cruz korneri kullanacak şimdi. Paslaşarak kullanmayacak. Direkt ortayı yaptı. Tehlikeli yere ama Aydo uzaklaştırdı defansımızda. Top şimdi Uruguay'da. O topu uzaklaştırmamız lazım. Çok tehlikeli, çok tehlikeli bir şut. Kaleci Ofori gene korneri çeldi. Aynı yerden Luis Suarez. Luis Suarez ikinci şutu bu. Tehlikeli. De La Cruz gene korneri kullanacak. Ortayı yaptı şimdi. Uzaklaştırmamız lazım. Süleymane hızıyla birlikte orada çıkmaya çalışıyor ama Darwin Nunez iyi girdi araya. Şimdi ceza alanı içerisinde dakika 7 Uruguay 1-0 öne geçiyor. Valverde olması lazım 15 numaralı formasıyla. Dakika 7'de Uruguay 1-0 öne geçiyor. Golü tekrarını izliyoruz şurada. Ceza alanı içerisine girdi bir anda ama kalecinin kapattığı yerden, Ofori'nin kapattığı yerden golü maalesef yedik. Aynen Valverde golü atan isim. Kalecinin hatası büyük ya. Neyse santramızı yaptık. Dakika 7 Uruguay 1-0 önde. Çok tehlikeli bir takım gerçekten. Süleymane. Top Süleymane'de şimdi verdi pasını. Güzel. Vakaso ilerliyor. Vakaso ceza alanı içerisine de girdi. Bir şut ve beraberliği yakaladık. Dakika 11. 3 dakika sonra beraberliği yakalıyoruz. Orta saha oyuncumuz Vakaso'yla. Vakaso'nun gol sevinci. Golün tekrarı yakın çekimden. Oo, Muslera çok kötü hata yapmış ya. Bu arada Muslera'dan da bahsetmeyi unuttuk ya. <laughs> Kalede Muslera var abi, Galatasaraylı. Direkt dünya yıldızları geldi aklıma. Suarez işte şu an top ayağındaydı. Darwin Nunez mesela. Onlar geldi aklıma. Neyse beraberliği yakaladık. Forvet o bir anda ceza alanı içerisinde direkten korner mi? Ofori dokundu mu topa? Değilmiş, korner değil. Güzel. Şimdi Ofori paslaşarak kullandı kaleci vuruşunu. Top Aido'da. Vakaso. Dakika 15. Partide. Yadom. Ver abi pası. Güzel. İşte bu. Hadi. İçeri doğru. Ver pasını, ara pasını at. Harikasın. Süleymane kaleci kurtardı. Fernando Muslera. Galatasaray yıldızı Muslera. Şimdi Andreev köşe vuruşunu kullanmaya geldi. Andreev yerine başka biriyle mi kullansak? Hemen bakalım şöyle kim var. Kudüs biraz daha mı kısaydı sanki? Aynen, Kudüs biraz daha kısaydı. Şöyle topun altına biraz girmek istiyorum. Hadi bakalım. Güzel açtık gibi. Vur abi. Oo. Uruguaylar da uzun boylu ya. Fizikleri daha iyi. Aslında Gana'nın iyi olması lazım ama. Lan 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 lan.
Aa, biraz daha hızlı oyuncuları seçince tabii. Lan çok tehlikeli. Suarez kaçmasın orada. Suarez, Darwin Nunez paslaşması. Şimdi Suarez, bir şut kaleci Ofori zayıf bir şut oldu. Dakika 21. Yadom önünü kapattılar. Geri dönmek zorunda kaldı. Top şimdi Aido'da. Aido Vakaso'ya döndü. Maç 1-1 devam ediyor. Bu skor bizim için çok daha iyi. Strateji açısından biliyorsunuz ikinci sırada Brezilya tamamlarsa G grubunu. Şurada şu pozisyonu bir atlatalım. Fatavu'dan bir şut kaleci Muslera. G grubunda Brezilya ikinci olursa biz birinci olursak 16 turunda Brezilya ile eşleşeceğiz. O yüzden bir yandan da ikinciliği de kovalıyorum açıkçası. Doğruyu söylemek gerekirse Suarez'den harika bir kaçış ama Aido iyi girdi araya orada. Suarez'den önce kaleci eliyle pasını attı Vakaso. Geri döndü şimdi Dijiku. Dakika 30. Ver abi pası Isako. Güzel. Partide top şimdi. Parti hemen ortaya, harika bir pas olabilir şimdi. Andrayev gol kralı olacak mı? Yes be, attı. 2-1 oldu. 5. golünü atıyor Dünya Kupası'nda. Dakika 32'de Gana'yı 2-1 öne geçiriyor Andrayev. 32 yaşındaki eski Fenerbahçeli tecrübeli oyuncu. Takım arkadaşlarıyla gol sevincini de paylaştı. Golü tekrarını izliyoruz şimdi. Andrayev sol ayağıyla ayağının içine oturtmuş topu. Fernando Muslera'yı çok güzel avladı. Bu da yakın çekimden görüyorsunuz arkadaşlar. Muslera'nın yapacak bir şey yok. Tam köşeye vurdu. Santra'yı yapıyor şimdi. Uruguay 2-1 öndeyiz. Bu maçta bu skoru açıkçası ben de beklemiyordum. Uruguay biraz saldırır diye düşünüyordum ama tam da öyle olmadı. Ben böyle konuşunca gerçi genelde takımlar daha iyi oynamaya <laughs> başlıyor, gol atıyorlar. Hatta onlardan biri olabilir. O Forri kornere çeldi. De La Cruz korneri kullanacak şimdi. Ortayı yaptı, uzaklaştırdık Yadom ama orada kimse yok, topu alacak. Bu taktikte niye kimse dışarıda topu almaya çalışmıyor ya? Herkes ceza alanı içerisine yükleniyor. Şimdi Uruguay'dan bir şut, Ofori gene kornere çeldi. Uruguay bir şeyler deniyor. Korner rekoru yapabilirler. Paslaşarak kullanacak şimdi. De La Cruz Valverde'ye verdi. Valverde ceza alanı içerisine de girdi Valverde. Aman abi döndürmeyelim. Ha çok güzel. Aferin <laughs> Süleymaniye iyi girdi araya. Ver pasını. Harikasın. Şimdi Rahman Baba sol bekimiz ilerliyor. Pasını aktarmak zorunda. Kaptıracaktı çünkü. Ah be. Ayev'le pas hatası yaptık. Güzel. Onlar da pas hatası yaptı. Aydo da şimdi. Yadom. Şöyle biraz pas yapalım. Top şimdi partide. Golü arıyoruz. Andrayev'den bir pas ama araya da girdi Süleymaniye, kaleci karşı karşıya kaldı ama Fernando Muslera Süleymaniye'den daha hızlı davrandı. Çıktı, topu aldı. Valverde, Darwin Nunez güzel pas hatası yaptı. Liverpool'lu oyuncu, Liverpool'un yıldızı ve ilk yarı bitiyor arkadaşlar. Hakem düdüğü çaldı. Ganalı taraftarlar video çekiyorlar sanırım. Telefonda fotoğraf da çekiyor olabilirler. Bilmiyorum tabii ki.
<laughs> Diğer maçlarda Kamerun, Brezilya 0-0 devam ediyor. Her an her şey olabilir. Biz maçımıza bakalım en iyisi. Ne olacağı belli değil çünkü Güney Kore'de Portekiz'i yeniyor. 1-0 öndeler şu anda ilk yarıda. Valla enteresan şeyler oluyor. Yani gerçek Dünya Kupası'nda da enteresan şeyler oluyor. Şu anda ne olacağı belli değil. Yani gruplarda ne olacağı belli değil. O yüzden biz en iyisi oyunumuza bakalım. Hani beraberlik falan diyordum ama Kamerun Brezilya'yı yenebilir yani. Belli olmaz o işler. Kudüs. Ya biz tabii ki strateji gereği böyle ikinci olup Brezilya ile eşleşmesek mi diye düşünmüştük. Öyle bir ihtimal vardı çünkü. Şimdi dakika 48-49. Rahman Baba'da top şimdi. Dijiku geri döndü. Ver abi paslaşalım şöyle biraz. 2-1 öndeyiz, acele etmemize gerek yok. Biraz sakin. İşte Andreev. Hadi Ayew. Mükemmel bir gol. 90'a çaktı, 90'a. Andre Ayew 90'a çaktı. 3-1 oldu. Dakika 51. Golün tekrarı. Çok güzel paslaştık. Andre Ayew bir anda ceza alanı içerisinde buldu kendini. Fernando Muslera'yı harika avladı. Sol ayağının biraz dışıyla üstüyle vurmuş. Ayağına çok iyi oturmuş. 3-1 öndeyiz. Ayew'in ikinci golü oldu. Dünya Kupası'nda da 6. golü oldu. Dünya Kupası'nda eğer ilerlersek tabii ki gol kralı olma ihtimali de var. Andre Ayew'in 32 yaşındaki yaşlı kurtun. Uruguay geliyor şimdi. De La Cruz bir anda ceza alanı içerisinde kaldı. O Fori korneri çeldi gene. Valla Uruguay herhalde 7. 8. korneri kullanıyor. Bu kadar oldu mu? Abartmayayım şimdi de. Tam saymadım ama bakalım düşünelim. Ya bir 6'sı var ya. 6 korner falan kullandılar. Biz de bir tane mi kullandık? Bir tane olması lazım. İlk yarı verilerine baksaydık keşke aslında. Bakmadık orada. Diğer maçlara odaklandım. Veri aklımda kalmadı yani. Unuttum. Aha girdik araya, güzel. Bir kontrol olur mu? Olmaz çünkü çakılı bir şekilde Uruguay defansı bekliyor. Hem de bir tane defansif orta sahayla birlikte. Şimdi işte Kudüs. Kudüs orada hadi kaptık topu tekrar. Andreev ceza alanı içerisinde önü kapandı, geri döndü. Ayew'le hat-trick yapacaktım ya. Öf, neyse. Partide top şimdi. Bakaso. Ver pası abi. Rahman Baba'da top şimdi. Rahman Baba. Güzel. İşte şimdi bu iyi oldu. Ayew. Hadi güzel bir orta. Mükemmel bir şut. Havada voley çekti Fatawu Issahaku ama genç yıldızımız dışarı vurdu, golü atamadı. Uruguay'da bir oyuncu değişikliği gerçekleşiyor şu anda. Vecino oyundan çıktı. Giren oyuncuyu tam göremedim. Yanlış olmasın. Ha, Oliveira çıkmış. Vecino girmiş. Tam tersi arkadaşlar. Kusura bakmayın. Top şimdi Aido indirdi. Güzel. Ayew iyi aldı topu. Ver abi pası. Güzel. Hadi Süleymane. Havadan bir pas. Kim o? Kudüs mü? Kudüs önüne alamadı topu. Darwin Nunez. Suarez. Oo, çok iyi girdi araya. Gerçekten Dijiku hakkını verdi stoperliğin. Şimdi ver abi. İşte bu. Boşluğu yakaladık. Bir hat-trick gelir mi ayağını dışıyla? Andre Ayew klasikleşmiş golünü atıyor. Geçen maçta da ayağın dışıyla çok güzel gol atmıştı. 4-1 öndeyiz. Dakika 68. Bu kadar fark atacağımı ben de düşünmüyordum ama maç bizi oraya götürdü. Andre Ayew hat-trick'ini yaptı. Ayağının dışıyla Muslera'yı çok güzel bir klas bir golle avladı. 4-1 oldu. Şöyle oyuncu değişikliği yapalım bence arkadaşlar. Etkisiz kalan Parti var mesela. Aslında iyi bir oyuncu ama Süleymane biraz yorulmuş. Bence Süleymane'yi değiştirebiliriz. Sol tarafta kimi oynatabiliriz arkadaşlar? Bir tane oyuncumuz var gerçi. Şulup var. Onu değiştirelim. Parti'yi dinlendirelim ya. İlk 16 turunda dinlendirelim. Babayı alalım. Belki sakatlık falan bir şey de olabilir. Defans hattında değil de Kudüs'ü de bugün çok göremedik sanki. Gerçi asist yaptı bir tane. Şimdi haksızlık yapmış olur muyuz? Şöyle yapalım. Defans hattından değiştirelim. Mensah'ı görmek istiyorum. Sol tarafta Rahman Baba'yı da 3 değişikliğimizi yaptık arkadaşlar. Taktik olarak değişiklik yapmaya gerek yok bence. Başta başladı Uruguay tekrar santrayı yapmış oldu. Dakika 69. 4-1 öndeyiz. Gruplardan çıkmayı garantiledik. Bu bölüm normalde bölümler mesela tek tek maç ilerliyorum. Güzel. Bu arada pozisyon olacaktı. Orada kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tek tek maç ilerliyorum. Hani çok fazla maç yapmıyorum. Dünya Kupası serisi çünkü rovanşsız olduğu için Ayew mi o Süleymane? Bir Süleymane'den gol gelir mi? Geldi. Süleymane'den de gol gelir mi diyecektim. Orada tam konuşamadım. Kusura bakmayın ama Süleymane 5. golü attı. Uruguay'a 5 gol atıyoruz. Dakika 73. Ne gollü maç oldu ya. Yani böyle mesela 2-2 falan da bekliyordum açıkçası. 3-3 belki ama bu kadar fark atacağımı düşünmemiştim. Güzel. Oyuncu değişikliğimiz de gerçekleşiyor. Oyuncu değişikliklerimiz diyelim. 3 oyuncu değişikliği yaptık. Dakika 73. Kanalı taraftarlar da ekranlardaydı. Onlar da gruptan çıkma sevinçlerini paylaşıyorlar birbirleriyle. Süleymane golü attı çıktı. Tam da hakikaten ha, onu değiştirdiydik. Golü attı çıktı adam. Darwin Nunez. Oo, çok iyi gol attı. Darwin Nunez, Liverpool'un yıldızı. Biraz da benzetselermiş keşke, iyi olurdu ama. <laughs> Gol sevincini gördük hep birlikte. Uruguaylı taraftarlar da seviniyorlar. Golü tekrar izleyelim yakın seçimde. Darwin Nunez ayağın içiyle. Tam köşeye gitmemiş ama kamera açısından bana gayet güzel görünmüştü öbür taraftan. Öbür yüksek kameradan tabii ki. Futbol bu. Ne olur ne olmaz, o yüzden biz devam edelim. Şimdi <laughs> Andreev 3 gol yaptı. Hat-trick'ini yaptı. Güzel bir havadan pas, eline mi çarptı? Topu Ayew aldı. Güzel de bir pas diyecektim ama orada ara pası yaptık. Olmadı, top bizde tekrar kaldı. Şimdi Fatavu'ya bir top. Fatavu'ya geldi top şimdi. <laughs> Fatavu'ya bir top. Ayew kafasıyla olmadı. Kafayla atacaktık bu sefer. Dördüncü golü olmadı. Yani Ayew'in dördüncü golü. Dakika 86, 87'deyiz hatta. Uruguay geliyor tehlikeli bir şekilde. O kafasıyla çok erken vurdu. Topu kontrol edip vursa Tehlikeliydi. 5-3 olurdu. Güzel abi, rahatladık. Biraz daha sakin şöyle. Şulup oyuna sonradan girmişti. Kudüs yukarı verdi. Fatavu genç yıldızımızdan bir gol gelir mi? Fatavu cezalar içerisine girdi ama sağlı sollu kapattılar. Top şimdi Yadom'da dediğim anda hakem 90+2'de maçı bitiriyor. Uruguay'ı 5-2 yeniyoruz. Andre Ayew hat-trick yaptığı için maç topunu eve götürecek. Taraftarları selamlıyor Andre Ayew. Ganalı taraftarlar mutlu. Evlerine diyeceğim ama otellerinedir muhtemelen. Gana'ya geri dönmeyecekler <laughs> tabii ki. <laughs> Saçmalıyor arkadaşlar, işte böyle bazen boş yapıyoruz yani. Yani genelde boş yapıyoruz tabii de. Rakibimiz Uruguay'ı 5-2 yeniyoruz ve ilk 16 turundayız arkadaşlar. İlk 16 turundaki rakibimizi göreceğiz tabii ki. Maç bilgilerine bir bakalım hemen. %59 topla oynamışız. %41 Uruguay, 8 şut çekmişiz, 5'i gol olmuş. Uruguay bizden daha fazla çekmiş, 10 şut çekmiş, 2 fazla şut çekmiş, 2 gol atabilmiş. Onlar da gol yani atabilmiş derken <laughs> verilerden bahsettiğim için bu şekilde konuştum. Gol beklentisine baktığım zaman 2.7 bizde görünüyor, 2.1 de Uruguay'da arkadaşlar. Buradan çıkalım hemen maçın adamına bakalım. Muhtemelen Andre Ayew seçilmiştir. Hemen bir saniye şöyle sıralayalım şurayı. Aa, Süleymane seçilmiş. Ayew hat-trick yaptı, seçilmedi. 3 asist 1 gol yaptığı için Süleymane bir de oyundan çıktı bu oyuncu. 8.9 almış. Vallahi ben şaşırdım. Ayew'i bekliyordum açıkçası. Andre Ayew'in olmasını bekliyordum ama Kabal'den Süleymane maçın adamı olmuş 8.9. Defansta Aido gerçekten iyiydi bugün. İyi müdahaleler yaptı. Orta alanda Vakaso 7.6 almış. Muhammed Kudüs, Jiku bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gruplardan şöyle puan durumunu göstereyim. Gruplardan birinci sırada tamamlayarak çıkıyoruz. 5 avaraj 7 puanla. Portekiz'le aynı puandayız ama avaraj olarak 3 fark attık onlara. Onlar da ikinci sırada tamamladılar. Rakibimiz Brezilya olacak. Ekranın sağ tarafında gördüğünüz gibi ilk 16 turunda. Puan durumuna bir gelelim hemen. Grup aşamasında G grubundaki son maçlar oynandı. Bizim grupla birlikte, H grubuyla birlikte yani İsviçre kameranın arkasında görünebilir. Sırbistan'ı 2-1 yenmişler. Brezilya'da Kamerun'u 3-1 yenince Brezilya rakibimiz oldu. Aslında Brezilya ile eşleşmek istemiyordum. İkinci sırada tamamlamak istiyordum ama maçın ilk yarısında baktığımızda Brezilya ile Kamerun 0-0 gidiyordu. Ne olacağı belli olmayacağı için yani belki rakibimiz Sırbistan olacaktı. O yüzden maçımı oynadım normal bir şekilde ve 5-2'de kazandık. Rahat bir şekilde kazandık. Buradan çıkalım arkadaşlar. Puan durumunu da baktık. Gruplardan kimler çıktı onlara da baktık arkadaşlar. Bir sonraki bölüme bırakalım Brezilya maçını da. Biliyorsunuz tek maç üzerinden ilerliyorum. Her maçın farklı Hikayesi olsun istiyorum bildiğiniz gibi. Bölümü yavaş yavaş kapatalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Dünya Kupası serimizin 3. bölümün sonuna geldik. İlk 16 turunda rakibimiz Brezilya oldu. Bir sonraki bölümde Brezilya ile oynayacağız. Eğer videomu beğendiyseniz arkadaşlar, abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Like'ları da esirgemeyelim lütfen. Like atıp videonun daha çok izlenmesini de sağlayabilirsiniz. Daha çok kişiye ulaşmasını da sağlayabilirsiniz. Bu bölümden bu kadar. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. 4. bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.